Tekebaşı taraflarında Boğaz'a Asiner'in döküldüğü yerde bir sürü yavru köpek bulunmaktadır. Bu Samandağ aşevinden çıkan kırıntıları Sevcan Zabıta arkadaşımız ayarlamaktadır. Bu da 2 günde bir, 3 günde bir çıkıp ben de oradan getirip ihtiyaç sahiplerine ve aç ve özellikle küçük yavruları düşündüğüm yerlere getiriyorum. Bu Sevcan Beyaz'a zabıta arkadaşı düşündüğü için, ayarladığı için ona ve arkadaşlarına ayrıca çok teşekkür ediyorum. Şu an yemekteler. Anneleri var mı yok mu bu köpekleri de bilmiyorum. Bunu düşünen ve bu şekilde buraya getirip bir sürü köpeğin karnını doyurmamıza sebep olan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Elimizden geleni yapıyoruz. Mesainin dışında bunu yapıyoruz. Şu an bayağı açlar, yemeklerini yiyorlar. Sebep olan herkese buradan teşekkürler.